Öneriyor. Hero, çile biter, temizlik başlar.
Tane.
Yine
Nay ni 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 nay nay ni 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 nay nay ni ni kuzum nay ni ni nay nay ni ni kuzu nay ni ni nay nay ni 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 nay nay ni ni nay. Tane hadi. Nay ni ni kuzum nay ni ni nay nay ni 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 num nay ni ni nay nay. Tane.
yirmi iki Kasım beş Aralık tarihleri arasında kazanç kartınızla yapacağınız alışverişlerinizde binlerce para Üstelik benim defa elli liralık alışverişinize elli lira bonus.
Kuzu. Tanem. Ducu. Kocu. Nay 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 nay. Tane. Annesi onu çok severmiş, severmiş. Annesi onu çok öpermiş, öpermiş. Okula gidermiş. Tanem.
Dermokil, kilden gelen güzellik.
Yo yo yo. Hadi bir oynasın hadi. Nani nani nai nai nani nani nai nai nani nani nai nai nani nani nai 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 nani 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 nai nai.
Bana hiç kimse
Hadi tane. Nani ni nai nai nani ni ni nai nani ni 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 nai nani ni ni. Hadi tane. Nani ni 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 jum nani ni ni nai nani nai nai nani nai nani ni ne kuzum nani ni ni nai.
Ertem Şener arasında neler konuşuldu, neler yaşandı? Hepsi
Tanem. Bak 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 tanem. Kuzu. Annesi onu çok çıkarma. Hmm. Bak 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 bak. Aa.
Evet sevgili seyircilerim, Şeker Kadını tüm hızıyla devam ediyor. Yine sağlık köşemiz var. Her zaman olduğu gibi çok değerli hocam Tanju Sürmeli bizlerle beraber, hoş geldiniz hocam. Tabii ki Latif Bey de bizlere eşlik etti. Teşekkür ediyoruz. Ben yine kitabımızı göstererek başlamak istiyorum programıma. Beynin iyileştirme gücü. Ee, gerçekten çok faydalı. Her türlü bilgiyi içerisinde bulabileceğiniz başucu kitabı değil mi hocam?
Öyle. Öyle.
Bunu da duyuruyu yaptıktan sonra bugün panik ataktan bahsedeceğiz.
Öyle. Öyle.
Evet.
Değil mi? Panik atak hastalığından.
Panik ataktan bahsedelim.
Öyle.
Ee, oldukça yaygın olan bir durum.
Öyle.
Bir de aniden geliyor.
Evet, çok sık karşılaştığımız, çok
İnsanlar ne yapacağını bilemiyorlar.
Baba.
Özellikle çocuk büyük fark etmeksizin e, panik atak herkesin olma riski var.
Peki bu diğer aday mıyız?
Panik atak olabilir. E, yani bu e, psikiyatrinin e, en çok görülen e, hastalık çeşitlerinden bir tanesi. E, çok şeyde e, panik atak geçirenler şiddeti olduğunu düşünerek acillere taşınıyorlar.
Uuu.
E, bunun da nedeni biraz e, şikayetler çok ani oluştuğu için e, hele orta yaş grubuysa, otuz, evet, otuzun üstündeyse kalp krizi mi geçiriyorum diye
Bir anda kalp krizi geçiriyorum
Ne oluyor Yiğit?
geliyorlar. E, çok yüksek derecede aniden gelen bir sıkıntı olduğu için ve o sıkıntı da böyle on dakika içinde artıyor. E, on dakika sonra rahatlamaya başlıyor genelde. üç beş ile on dakika arasında çok uzamadan şiddeti artıyor. İnsan e, korku ve panik halinde. İşte onun için de panik atak deniliyor.
Sen ne yapıyorsun orada? Yatağı mı bozuyorsun? İn oradan.
Dur. Ben böyle yapınca.
Terleme. Yatağı bozuyorsun. Git içeride, içeri geç.
Ben böyle yapınca.
Ne oluyor? Öyle bir şey olmuyor.
Ye.
Çocuğa düşersin.
Ne oldu?
Çıkma oralara hadi. Tane tane çekmiyor.
Çektin mi?
Kameraya.
Uy. Bunu. Anne bunu.
Hayır, in, in. Yiğit. Hadi tamam in. İn şimdi. İn.
Anne bu son çek. Yine mi çekmedi?
Kameraya alıyor. Sonra seyretmek için. Tamam.
Çekti mi?
He?
He? Ha anne?
He?
Çek.